Merhaba sevgili çocuklar. Bir önceki dersimizde zıt anlamlı sözcükler dersini işlemiştik sizinle birlikte. Bu konuyu işlemeye, zıt anlamlı yani karşıt anlamlı sözcükler konusunu işlemeye devam ediyoruz. Aşağıda verilen sözcüklerin zıt anlamlarını bulmacadan bularak boyayınız diyor. Oldukça eğlenceli bir etkinlik. Evet, gündüz. Gündüzün zıttı neydi çocuklar? Akşam demeyin. Gündüz, gece. Akşam, sabah idi. Evet, gündüz. Şimdi geceyi bulacağız çocuklar. Hemen bulduk. Yukarıdan aşağıya doğru gece. Bunu da çiziyorum üstünü. Kullandım bunu, buldum diye. Dar sözcüğüne bakıyoruz. Dar değilse bir şey nedir? Tabii ki geniştir. Kalın sözcüğünün zıt anlamını buluyoruz. Nedir kalının zıttı çocuklar? İnce. Evet, İ harflerini arıyoruz. İ harflerinin olduğu yerlere bakıyoruz çocuklar. İnce. Evet, hemen bulduk. İnce. Yukarıdan aşağıya da bakacağız çocuklar. Sıcak kelimesi sıcak değilse evet soğuktur. Dolu, dolu olmayan şey boştur tabii ki. Evet, bunu da bulduk. Zengin değilse fakirdir ya da yoksuldur. Evet, hangisi bakalım, fakir mi yoksul mu? Bulamayacak mıyız? İyi saklamışlar sanırım. Evet, aramaya devam ediyoruz. İyi saklamışlar. Evet, bulduk. Fakir. Zengin değilse fakirdir. Kötü. Çirkin değil çocuklar. Kötünün karşıtı iyi. İyi mi kötü mü diye kullanırız ya. Evet, iyi. Çirkinin zıttı nedir? Güzeldir. Hemen bulalım. Güzel. Aşağı. Evet, yukarı. Harfleri ararsanız bu tip bulmacalarda harfleri ararsanız çocuklar aşağı mesela yukarı Y ile U'yu yan yana ararsanız rahatlıkla bulabilirsiniz. Alt, üst. Şimdi Ü harfi arayacağız. Ü, üst. Evet, bulduk Ü harfini. Hemen Ü harfinin çevresine bakıyoruz. S'yi de bulduk. Genç, yaşlı. Nerede? Çocuklar ihtiyar da olabilir. Yaşlı ile ihtiyar eş anlamlı olduğu için gencin zıttı ihtiyar da olabilir. Evet, kış ve yaz. Şimdi testimize geçelim çocuklar. Test çözelim biraz da. Genç kelimesinin zıt anlamlısı hangi seçenekte verilmemiştir? Çocuklar, ben bu tip soruları çözerken sondaki kelimeleri çok önemsiyorum. En sondaki kelimeler olumsuz anlamıyla birlikte kullanılabiliyor. Konumuzla da ilgili olumsuz anlam.
Olumsuz anlamda kullanılabiliyor. Bakın burada kullanılmıştır. Başka bir soruda da şunu diyebilir. Kullanılmamıştır diyebilir. Bu kelimeler, özellikle sondaki bu kelimeleri olumlu mu, olumsuz mu diye eleştirerek okumamız gerekiyor. Dikkatli okuyacağız. Ben genelde öğrencilerime bu kelimeleri heceleyerek okumasını <clears throat> tavsiye ediyorum. Siz de öyle yaparsanız daha doğru anlayabilirsiniz soruları. Gözden kaçırmamış olursunuz. Verilmemiştir. Evet, genç kelimesinin, hemen genç kelimesinin çocuklar zıttına bakalım. Genç değilse nedir? Yaşlıdır. Peki yaşlı kelimesinin bir eş anlamı var mı? Evet var. İhtiyar. Yani genç kelimesi hem yaşlı kelimesinin hem ihtiyar kelimesinin zıttı oluyor. O zaman burada yaşlı kelimesini genç kelimesinin zıttıdır. İhtiyar kelimesi genç kelimesinin zıttıdır. Ama genç kelimesinin zıttı çocuk değildir. Aşağıda kelime çiftlerinden hangisi zıt anlamlı değildir? Zıt anlamlı değildir. Soğuk, sıcak. Soğukla sıcak zıt anlamlıdır. Bu doğru diyoruz. Ay ve yıl. Hayır değil. Birbirine yakın anlam bunlar ama ikisi de zaman ölçüsü için kullanılıyor. Zıt anlam değil. İyi ve kötü zıt anlamlı çocuklar. Evet. Hangisi zıt anlamlı değil? Ay ve yıl sözcükleri zıt anlamlı değil. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde zıt anlamlı kelimeler beraber kullanılmıştır? Evet, nasıl okuyorduk? Kullanılmıştır. Kullanılanı soruyor bana diyoruz ve şıklarımıza bakıyoruz. Kedimiz tekir, tombul ve şişman. Çocuklar, tombul ve şişman kelimeleri yakın anlamlı kelimeler. Birbirine yakın anlam. Ama zıt değil. Anlamca birbirine yakın, hatta birbirinin yerine de kullanılabilen kelimeler ama eş anlamlı değil tabi bunlar. Yakın anlamlı sözcükler diyoruz. Efe ön sırada oturuyor. Burada zıttı olan bir kelime ön ama bu cümlenin içerisinde arka kelimesi kullanılmamış. Yani zıttı kullanılmamış. Bardağı dolu getirdim, boş götürüyorum. Evet, burada baktığımız zaman dolu, boş sözcükleri zıt iki kelime ve aynı cümlenin içerisinde kullanıldığı için çocuklar cevabımız C diyoruz. Dördüncü sorudayız. Uslu yaramaz sözcükleri arasındaki anlam ilişkisi aşağıdaki sözcüklerin hangisinde vardır? Hemen uslu ile yaramaz sözcükleri arasındaki anlam ilişkisini çözmeye çalışıyoruz. Uslu, yaramaz. Çocuklar bunlar birbiriyle zıt, yaramaz, yaramazlık yapan çocukları anlatan, uslu, yaramazlık yapmayan çocukları anlatan bir kelime. O zaman bunlara çocuklar biz zıt anlamlı kelimeler diyoruz. Zıt anlamlı.
Ha, demek ki aşağıda A, B, C seçeneklerinde zıt anlamlı olan kelimeleri arayacağız. Sevinç, mutluluk. Çocuklar bunlar neydi? Eş anlamlı değil mi? Eş anlam. Hatta bunların yanına bir de neşeyi ekleyebiliriz. Mutlu, neşeli, sevinçli. Evet, eş anlamlı 3 tane kelime. Bunlar eş anlam. İleri geri. İleri geri. İleri değilse geridir. Evet, zıt anlam. Zıt anlam. Çalışkan yaramaz. Çocuklar çalışkanla yaramaz <clears throat> zıt anlamlı kelimeler değil. Evet, her ikisi de çocuklar için, çocukları tanımlamak için kullanılıyor. Birisi derslerine çalışan, diğeri yaramazlık yapan, uzak anlamlı iki kelime. Bu da değil çocuklar. Ne arıyorduk biz? Zıt anlam arıyorduk. Burada bulmuştuk zaten ileri ve geri sözcüklerinde. Aşağıdaki kelime çiftlerinden hangisi zıt anlamlıdır? İyi, güzel. Çocuklar iyinin zıttı kötüdür. Güzelin zıttı çirkindir. Yakın anlamlı kelimeler birbirine yakın, kötü, çirkin, iyi, güzel birbirine yakın anlamlı ama iyinin zıttı kötü, güzelin zıttı çirkin. Soru, sual. Çocuklar bunlar eş anlamlı kelime. Sana bir sual sorayım mı? Sana bir soru sorayım mı? Gibi. Tembel, çalışkan. Evet, bulduk. Zıt anlamlı kelimeler tembelle çalışkan. Çok kibar bir insansın cümlesinde altı çizili sözcüğün zıt anlamlısı hangisidir? Yani kibar sözcüğünün zıttını arıyoruz. Bir insan kibar değilse nedir? Kabadır çocuklar. Kabadır. Dürüstlük hiç ilgisi yok kibarlıkla. Centilmen de. Centilmen de çocuklar İngilizceden dilimize geçmiş yabancı kökenli bir sözcük kibar anlamına geliyor. Kibar erkek anlamına geliyor. Evet, 7. sorumuzdayız. Hemen okuyalım dikkatlice. Aşağıdaki sözcük çiftlerinden hangisi anlam bakımından diğerlerinden farklıdır? Çocuklar bu tip etkinliklerde, bu tip sorularda mutlaka kalem kullanmanızı istiyorum. Kafadan yapmaya çalışmayın. Evet, altına mutlaka anlam ilişkisini yazarak cevaplayın. Cevap, yanıt. Evet, sana bir cevap vereyim mi? Sana bir yanıt vereyim mi? Ya da sorularda genelde karşınıza çıkar. Aşağıdaki soruları cevaplayınız. Aşağıdaki soruları yanıtlayınız. Nasıl kelimeler bunlar? Eş anlamlı kelimeler. Konut ile ev, bunu eminim çok iyi öğrendiniz artık. Eş anlamlı kelimeler. Doğu, batı. Evet, zıt anlam. Hemen işaretliyoruz. Aşağıdaki kelime gruplarından hangisinde zıt anlam ilişkisi yoktur? Yoktur. Evet.
Açık kapı, kapalı kapı. Açık, kapalı. Evet, zıt anlam. Açık değilse kapalıdır. Otomobil, kamyon. Otomobilin zıttı mıdır çocuklar kamyon? Ya da kamyonun zıttı otomobil midir? Hayır, bunlarda bu iki kelimede zıt anlamlılık ilişkisi yok. Şişman çocuk, zayıf çocuk. Evet, birbirine zıt kelime. Hangisinde zıt anlam ilişkisi yok? B seçeneğinde. Yukarıdaki sözcüklerin zıt anlamları sırasıyla hangi seçenekte verilmiştir? Çocuklar burada yine kalem kullanmanızı ve yazarak cevaplandırmanızı tavsiye ediyorum size. Açık. Hemen üstüne zıttını yazalım. Açık değilse kapalıdır. Dolu değilse boştur. Tatlı değilse acıdır. Uzun değilse kısadır. Yazdık kapalı, boş, acı, kısa. Kapalı, boş, acı, kısa. Bu sıralama hangisinde var? A seçeneğinde var diyoruz. Ve testimizi burada sonlandırıyoruz. Bir sonraki dersimizde resimlerle, görsellerle zıt anlamlı kelimeler konusunu işleyeceğiz. Sonraki dersimize kadar kendinize iyi bakın. Hoşça kalın çocuklar.